Bu video ile Dünya'nın güneş çevresinde dolanmasının ve eksen eğikliğinin mevsimleri nasıl oluşturduğunu öğreneceksiniz. Dolanma düzlemine dik çizilmiş doğruya göre Dünya'nın ekseni 23 derece 27 dakika eğiktir. Bu eğim nedeniyle Dünya'nın güneş etrafındaki pozisyonuna bağlı olarak her bölgenin yıl içindeki sıcaklık değeri değişiklik gösterir. Dünya'nın güneş etrafındaki dolanımı sırasında geçirilen bir yıllık süreç içinde 21 Aralık 21 Mart arasında kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz, 21 Mart 21 Haziran arasında kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar, 21 Haziran 23 Eylül arasında kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış ve 23 Eylül 21 Aralık arasında kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimleri yaşanır. Dünya, koruyucu bir atmosfere sahiptir. Bu atmosfer, dünya üzerine gelen güneş ışığının bir bölümünü içine alırken, bir bölümünü uzay boşluğuna yansıtır. Gelen ışın, atmosfer normali ile ne kadar büyük açı yaparsa, ışığın atmosfere giren miktarı o kadar azalır. Tıpkı bir göle yukarıdan taş bıraktığımızda, taşın göl içine girmesi, ancak taşı yatay olarak fırlattığımızda, taşın göl yüzeyinden sekerek ilerlemesi gibi. Eksen eğikliğinin mevsimleri oluşturma etkisi, tam olarak bu noktada ortaya çıkar. Güneş ışınlarını dik ve dike yakın açılarla alan bölgeler, yıl içinde sürekli değişerek, farklı bölgelerde, farklı mevsimlerin görülmesine neden olur.